Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na farklı talepler sunuldu. Başvurular arasında asgari ücretin bölgelere göre belirlenmesi, izmaritlerin yere atılmaması ve mangal yapmanın beş yıl yasaklanması gibi öneriler yer aldı. Komisyona yüzlerce benzer talep iletildi. Komisyona ev içi emeklerin karşılığı olarak yirmi beş yıllık evlilik süresini dolduran kadınların emeklilik hakkı talep edildi.
Kadın erkek eşit dediğimiz bir toplumda tabii ki kadın daha çok yıpranıyor, annelik vesaire.
Bu talepler özellikle ev hanımlarının emeklilik sistemine katılmasını düşünen gruplar tarafından yoğun destek alıyor.
Neden ev kadınları emekli olmuyor? Her zaman yani aklımdan geçen bir şey. Biz evde çok yoruluyoruz. Ama yok. Emekli de olmuyoruz, maaş da almıyoruz.
Ciddi anlamda emek ve efor sarf ediyor ve gerçekten eşinin ya da kocasının ya da minimum çevresindeki yakın akrabalarının kahrını çekiyor bu kadın.
Çalışabilir de yani. Hayat çok zor. Kadınlara her hak verilmeli.